Mesela her salı şunu 3 kere okursa ikindiden sonra. Ama bunu yaparsanız bir hafta Allah'ın size sigortası. Çünkü şer o gece indiği için o gecede bağlamayı yapıyorsun. Yani bela gelirken ancak onu havada kim kapabilir? Zikir ve dua kapabilir. Onun paratoneri odur. F-16, F-16 onu kapamaz. S-400, M-400 hikaye. Allah'ın belasını ne S-400 kaldırabilir ne bilmem F-16. Ama bu zikirler kaldırır. Bu kadar basit. O da şöyle. Allahümme ya kafiyel belâ ikfinel belâ kable nüzûli mine's-semâ. 7 kere ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. O etti bir. Bunu iki daha tekrarlıyoruz. Salı ikindi namazından sonra bunu yap. Gör bela geliyor. Ondan sonra bela geldikten sonra malın gitti, karın gitti, çocuğun gitti, canın gitti. Zır zır ağla. Neye yarar ya? Ya Allah desene bela gelmesin ya. Allah de ya. Allahümme ya kâfiyel bela. Ey belalara kafi gelen Allah. İkfinel bela. Bütün belalara karşı bize kafi gel. Kable nüzûli mines-semâ. Gökten inmeden önce. Mesele burası. Ya Rabbi, gökten inmeden önce benim belama kafi gel.